Arkadaşlar merhabalar. Üniversitesi Bilgisayar Programlama 1. Sınıf öğrencisi Orçun Turan Fırtına. Şu anda yazmış olduğumuz kodları çalıştıracağız. Bu da bir çalıştırma videosu olacak. Şöyle başlayalım hemen. Metine yazıyoruz. Düzelt dedik. Ülke yazdı. Ülke yazıyoruz. Temizleyelim şöyle. Ülkeyi de ülke olarak yazdı. Evet. Çocuk yazıyoruz. Şöyle bir daha temizleyelim. Düzelt dedik. Çocuk yazdı gördüğünüz gibi. Çocuğu düzelttiğimizde de gördüğünüz gibi düzeltti oradaki C'yi de. Şöyle yapalım bir de. G yumuşak G. Şöyle hepsini işaretleyeyim. Ş, Ş, S'yi Ş yapıyor gördüğünüz gibi. Tekrar göstereyim. Ş yaptı. U'yu U yaptı. I'yı pardon İ'yi I yaptı. O'yu Ö yaptı gördüğünüz gibi. Teşekkür ederim izlediğiniz için.